166 Özel Harekat Polisi aldıkları özel eğitimin ardından kurslarını tamamlayarak İçişleri Bakanı Beşir Atalay'ın da katıldığı törenle yeni görev yerlerine doğru yola çıktılar. Özel harekatçılar görevlerine başlamadan önce hünerlerini sergilediler.
Terörle mücadelede sıcak bölgelerin can damarları. Canları pahasına operasyonlarda görev alan özel harekat polisleri. Atıcılık, keskin nişancılık, silah kullanma teknikleri, rehine operasyonu, dayanıklılık eğitimlerinden geçtiler. 3,5 aylık eğitimlerini tamamladılar, görev bölgelerine gitmek üzere hazırlar. Ve onlar Polis Akademisi Gölbaşı kampüsündeki gösterilerinde operasyonlardaki görevlerinden farksızdı. Özel harekatçılar şu anda tıpkı bir operasyon bölgesindeymiş gibi kendilerini gösteriyorlar. Hedefi 12'den vuruyorlar. Kimi zaman yalnızca onlar indi helikopterden, kimi zaman operasyon köpekleriyle indiler, hedefe kilitlendiler. Ve işte operasyon köpekleri, onlar silaha, bombaya karşı duyarlılar, gazdan etkilenmiyorlar ve özel harekatçı polislerle birlikte her türlü operasyonda görev alıyorlar. Özellikle hücre evi operasyonu için eğitildiler. Saldırganı etkisiz hale getirmekte çok yetenekliler. Silaha, bombaya karşı duyarlılar.
Var. İşte görüyorsunuz, çok kısa bir sürede iki terörist etkisiz hale getirildi.
Özel harekat polislerinin etkileyici gösterileri arasında koordineli ilerleme ve koridor açma gösterisi de var.
Ve işte özel harekatçıların en önem verdiği.
Ve savunma teknikleri. Silahla ya da kesici aletle yaklaşan saldırgana karşı anında müdahale. 166 Özel Harekat Polisi özel harekat kursunu başarıyla tamamladı, mezun oldu. Artık hedef ne şekilde olursa olsun halkın güvenliğini sağlamak.